Tosunum, bebeğim, kınalı boğam.
Yardım edelim mi kardeşim?
İstemem.
Ya bak Tosun, diyorum ki bu kulelerden bazılarını koğuşta saklasak. Ha?
Olmaz diyorum.
Niye ya?
Tosunum, bebeğim sen zahmet etme, biz saklarız.
Ya lüzum yok diyorum, bırakın şunu. Ya bırakın, çık işte.
Son olarak Kayseri'de çekilen U F O görüntüleri korku yarattı. U F O'lar geçtiğimiz haftada Niğde semalarında görüntülenmişti. Ne olduğu tam olarak anlaşılamayan bu cisimler halk arasında büyük paniğe yol açtı. Yetkililer bu paniğin yersiz olduğunu belirtirken konunun araştırmakta olduğunu bildirdi. Kayseri'de çekilen U F O fotoğrafları daha önce Meksika'da çekilmiş olanlarla karşılaştırılacak.
Yok canım yok be. Yatırdır o yatır. Nur iniyordur mezarına.
Ha, yazları da Bodrum'a uğruyor bu uzaylılar. Ya kardeşim sen de arka arkaya beş tane sağlam tekila çak. Bak nasıl uzaylı oluyorsun.
Ula bizim amcaoğlu gördüm demişti. Ula ciddik baktık tencere kapağı çıkmıştı.
Nasıl lan? Tencere kapağı uçuyor muydu?
Yo öyle duruyordu.
Hmm, tamam Cemal. Sakin canım, zorlama.
Ama başka kapıya gitsinler kardeşim. Bozmasınlar bizi. Bu memleket anca bize yetiyor be ya.
Koskoca uzaylı senden gelip işten ekmek mi isteyecek? Oldu.
Hoş. He, biz onların memleketine ciddi miyiz? Ne ula bu? Tatil turu mu yapıyorlar?
Ya bakın babacanlar, ben diyorum size kardeşim, bu memlekette uzaylı muzaylı olmaz. Yani ne bileyim, kesik baş olur, efendim yatır olur, ne, nedir o? Cin olur ama uzaylı olmaz. Bir kere bizim örfümüze, anneannelerimize falan ters yani.
Ya şimdi yine de kesin konuşmamak lazım abi. Yani olabilir. Gözünden mi gördün?
Oğlum olsa görürdüm.
E madem öyle gelsinler adam gibi tanışalım.
Ben sana katılıyorum Hamza abi.
Ha, aferin Cimbocan. Bak gördün mü? Yok diyorum.
Yok var var. Ben yanlış katılmışım ya, kusura bakma.
Allah seni ne yapsın?
Çünkü arkadaşlar biz onların uzaylı olduğunu bilseydik onlara Türk misafirperverliğimizi gösterirdik herhalde, değil mi?
Ya var arkadaşlar var. Var diyorum. Ben kendi gözlerimle gördüm. Üstelik sopayla da dürttüm.
Yalan konuşma. Hadi oradan.
Nasıl yani?
Bundan iki yıl önceydi. Yaylada gördüydüm. Ya böyle bildiğiniz işte parlak giysili yeşil mahlukatlar.
Hı hı. Sen onları yaylada sıkıntıda rüyanda görmüşsündür. Böyle için geçmiştir. Ben sana asıl uzaylıları Bodrum'da göstereyim güzelim. Esmer, sarışın, her renkten uzaylı bulurum sana. Hatta bir tane kızıl vardı, galaksinin en güzel hatunu. Ben bunu kumsala bir sıkıştırdım.
Ya saçmalama be abi, bir dur ya. Ya gördüm diyorum, niye inanmıyorsunuz? Taşı kafasına giyince nasıl da kaçtılar.
Aha, bak şimdi agresif tosuna bak. Ulan uzaylı gördün, taş mı atıyorsun? Dövdü mü lan misafirlerimizi?
Yok be abi, ne dövmesi. Korkunca taş attım. Ya işte böyle, çok fenaydı çok. Allah bir daha göstermesin.
Şşt. Seni almak için gelmiş olmasınlar geri. Ha? İntikam için.
Ya size de gelsinler de görün.
Ya korkmayasın be Tosun'um. Onlar yani bugüne bugün koskoca uzaylı olmuşlar değil mi? Ya gelip seni ne yapacaklar koca kafa?
Heh, hem belki vicdan sahibi insaflı uzaylılardır canım. Geçmişi silmişlerdir. Geçmişte ne olduysa artık taş maş.
Alo! Oh, beyler! Nasıl? Kıraathanemizden memnun kaldınız mı? Aa, okey oynamamışsınız. Vallahi çok üzüldüm. Bana bakın, yeteri kadar dinlendiniz. Hadi herkes görev yerlerine. Ceza nöbeti verdirtmeyin bana. Herkes görevinin başına. Sallamayın. Hadi!
Ne oluyor lan? Ne geçiyor aklından?
Demek ki Tosun kardeşimiz uzaylıdan korkuyormuş. E korkunun ecele faydası yok. Hadi bakalım.
Bana bir kuru, bir pilav üstüne, bir tane cacık. Cacığın sarımsağı bol olsun abi.